Evet, şimdi Baltalı Grup Denizli Engelliler Spor Kulübü Başkanı Ramazan Altuğ'la birlikteyiz. Evet efendim, ilk kez mücadele ettiniz Ampute Süper Lig'de ve 13 takımlı ligde büyük bir başarı sağlayarak ilk 10'da 8. sırada bitirdiniz. Nasıl geçti efendim lig maçları?
Aslında lige biz çok iyi başladık. Özellikle ilk 4 maçımız çok iyiydi. İki maçımız üst üste Şahin Bey ve Etimesgut Belediyesi maçlarımız vardı ve bu maçlar çok üst düzey maçlar. Yani performans olarak üst düzeyde performans harcadığımız maçlardı. Ve her gün maç yapmamızdan dolayı giderek bir düşüş başladı bizde ama sonlara doğru tekrar toparladık. Lig gerçekten güzel geçti. Bizim için ilk kez katıldığımız Süper Lig'de 8. sırada yer almak bizim için bir başarı.
Peki efendim, genel anlamda nasıl geçti? Neler söylersiniz? Yani orada hem bir kardeşlik de söz konusuydu. Bütün takımlar bir aradaydı.
İlk kez Süper Lig ve diğer ligler fanus şeklinde bir yerde toplanarak maç yapıyorlar ve böylelikle hem yöneticiler arasında bir ikili ilişkiler daha samimi bir duygular içerisinde gerçekleşiyor. Hem de sporcuların birbirine karşı yaklaşımları daha farklı ve antrenörler açısından bakarsak geleceğe yatırım anlamında sporcuları görme şansları oldu. Çünkü hemen hemen herkes bir sonraki maçı ya da bir önceki maçı, rakibinin maçını izledi. Bazıları bu maçları çekimler yaptı, akşamları bunun üzerinde konuştular ve herkes birbirini, bu camiadaki herkes birbirini tanımış oldu aslında.
Peki efendim, Spor Bakanı'yla da bir araya geldiniz. Size de ve genç oyunculara da özel bir ilgisi de oldu. O anları anlatır mısınız bize?
Spor Bakanımız tesadüf ki bizim maçımıza geldi. Aslında bizim bilgimiz dahilinde değildi. Ama orada genç oyuncuları görünce bu camianın ne kadar önemli olduğunu kendisi ifade etti. Ve bizim de Denizli'de ilk kez Süper Lig'de mücadele ettiğimizi kendisine ilettik. Bir başarı dileği oldu ve kendisine şunu söylemişti bize. Ampute futbolun geleceği adına yapılacak olan her türlü yatırıma biz destek vermeye hazırız demişti. İnşallah biz de kendimizi buna adapte edip kendi kulübümüzün geleceğini düşünerekten bir tesis planımız var. Bununla ilgili umarım en kısa sürede bir sonuç alacağımızı düşünüyorum.
Peki efendim, Ekim ayında yeni sezon başlayacak. Baltalı Grup Desk olarak hedef ne olur?
Aslında biz bütün oyuncuları izledik. Şimdi milli takımın tüm oyuncuları Etimesgut Belediyesi'nin elinde. Yani bugün kadrosunda bulunan bütün oyuncular ampute futbol milli takımını oluşturan oyuncular. Diğer takımlardan da birer ikişer oyuncuyla takviye yapılıyor. Bizim amacımız aslında öncelikle şu anda milli takım kadrosunda olan oyunculardan bünyemize katmak istediklerimiz var. Yine yabancı oyuncular konusunda kendi ülkesinin milli takımında olan oyuncuları kadromuza katmak istiyoruz. Bizim hedefimiz Denizli'de bir Şampiyonlar Ligi oynamak. Öncelikle bunun için Türkiye'de Ampute Futbol Süper Ligi'nde şampiyon olmak gerekiyor. Bizim hedefimiz Türkiye'de ampute futbol şampiyonu olup Şampiyonlar Ligi'ni Denizli'de oynamak istiyoruz. Hedefimiz bu şimdilik kısa vadede.
Peki efendim, Derya Baltalı Bey'in de yoğun destekleri de var size. Kendisiyle görüştünüz mü turnuva sonrasında?
Kendisiyle turnuva sürecince devamlı haberleştik. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Yani Derya Bey olmasaydı bizim bugün 35 tane sporcumuz olmazdı. 5 tane branşımız olmazdı. Bir şekilde biz geri adım atardık. Bu kadar büyüyemezdik. Sadece sporculara spor yapmaları için desteğin dışında Derya Bey'in sporcularımızın özel ihtiyaçlarında da desteği var. Belki bunu birçok kişi bilmiyor ama bazı oyuncularımızın protezlerini yine sessiz sedasız Derya Bey çözümlüyor. Biz bunun için kendisine minnettarız, sporcularımız minnettar. Yani şunu bilsin ki bizim sporcularımız yemeğe oturduğunda Derya Bey için her zaman dua ediyorlar. Allah razı olsun kendisinden. Biz Derya Bey'in ismiyle, Baltalı Grup ismiyle büyüyeceğimize inanıyoruz. Kendisine de bundan sonraki vereceği destekler için de şimdiden teşekkür ediyorum.
Evet, gelecek sezonki hedefi şu an için şampiyonluk olarak belirledik diyorsunuz.
Aslında bizim 3 hedefimiz var. Yani şampiyonluk hedefimiz var eğer Derya Bey uygun görürse. Çünkü Derya Bey şimdiye kadar sponsor olduğu her spor kulübü bir şekilde ya playoff oynadı ya da daha üst sıralara tırmandı. Ve biz bu hedeflerden geri kalmak istemiyoruz. Hedefimiz onun için daha yüksek tutmak istiyoruz. Ve Denizli'yi, Derya Bey'i, Baltalı grubu Türkiye'de en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Bir gerçek var ki bizim maçlarımız TRT Yıldız kanalından da canlı yayınlandı. Bizim ligimizdeki tüm maçlara baktığımızda 4 tane canlı yayını yapılmış olan tek kulüp biziz. Bu bizim için aslında bir şans. Kendimizi ifade etmek anlamında, kendimizi tanıtmak anlamında ve sponsorumuza en azından evet Baltalı Grup ismini zikrettirmek, TRT'de bunu zikrettirmek anlamında güzel oldu bizim için. Canlı yayınlar her zaman önemli.
Evet. Peki, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.